Nereden bileceksin? Nereden bileceksin bizim ellerin bozkırlarına yağmak için dumanlı bulutlarımın gözlerinde damla damla biriktiğini? Beni isyana, beni isyana kahra gömen adımlarımın yokluğumu turnalara söylettiğini nereden bileceksin? İniltiler duyulan yüreğimin dağlarında üşürken bedenim, susuz topraklarında intizarımın zamansız bittiğini, tutuşurken türkülerim geleceğin bahtına doğru, feryat ve çığırışlarımın, feryat ve çığırışlarımın doruklarında karları erittiğini nereden bileceksin? Hikayemin izler bırakan ürkütücü sonbaharının, ölümcül güz akşamlarından yüreğime kefen biçtiğini, mecnunları ağlatan mahrem dokunuşlarından çöl kuşlarımın göç yollarını seçtiğini nereden bileceksin? Alın yazıma, alın yazıma düşen şiirim, aşkın vadilerinde gezinirken, Leyla'sının kötürüm bakışlarla dertleştiğini, kırılgan çiçeklerim aça dururken bağımda, ayrık otlarının nefesimi boğmak için dallarımla güreştiğini nereden bileceksin? Nicedir dinmez ağrımla yaşarken kuytularında gönlünün, efsunlu yamaçlarıma kayboluşlarınla yerleştiğini, pürmelal, pürmelal yangınlarımla yollarına dökülürken, gülüşlerimi nazarınla ok misali deştiğini nereden bileceksin? Unutma, unutma, özleminle doldurduğum rengi sararan kalbimde, sana mahsus nehirlerimin denizlerle kol kola birleştiğini, garipliğim, garipliğim uçurumlara adını bırakırken, içimde biriktirdiğim mısralarımla şiirleştiğini nereden bileceksin? Rüyalarım, yüzünden gelen hasretimle konarken pencereme, şehrimin sokaklarındaki meczupların dergahımda piştiğini, vuslatımı harıl harıl doldururken heybelerine, kalbine ayarlı saatlerimin musallaya yetiştiğini nereden bileceksin? Kalbine ayarlı saatlerimin musallaya yetiştiğini nereden bileceksin?
Nereden bileceksin?